Selam arkadaşlar, Tüpraş analizi yapacağız. Tüpraş'ta gördüğünüz üzere düşen bir trend vardı. Bu düşen trendi kırdı ve hisse İsrail ve İran geriliminden kaynaklı petrol fiyatlarının yükselmesiyle Tüpraş'ta 152 seviyelerine kadar bir yükseliş hareketi gördük. Ve tekrardan da 55 günlük hareketli ortalama doğru tekrardan geliyor. 131 TL seviyelerinden geçiyor bu ortalamamız. Şimdi buradan Tüpraş'ın özellikle Fibonacci seviyeleri çok önemli. Fibonacci seviyelerinde dikkat ederseniz 155 TL 0.618 Fibonacci altın oranı mevcut ve hisse de 152 seviyelerine kadar yükseliyor ve tekrardan düşüş yaşıyor. Aşağıda 131 TL 55 günlük hareketli ortalaması. Yukarıdaki direncimiz 140 TL bir direncimiz var. Eğer 140 TL'yi yukarı yönlü kırarsa Tüpraş'ta tekrardan 155 ve 166 seviyelerine doğru bir hareket görebiliriz. Şimdi buradan hissede özellikle indikatörümüze bir bakmak istiyorum. İndikatörümüz bakın buralarda bir al vermişti zaten. Şuralarda 125'lerde al verdi. Tekrardan 149'larda sat verdi. Şu anda indikatörümüz sat pozisyonunda 138 TL şu anda indikatörümüzün baya geçmesi için beklediğimiz seviye. Eğer 138 TL yukarı yönlü kırılırsa az önce bahsettiğim 155 ve ardından da 168 seviyelerine doğru bir yükseliş görebiliriz Tüpraş'ta.